Merhaba arkadaşlar. Artık sanırım beni tanıyorsunuz ama tanımayanlar veya bu kanala ilk kez gelenler için kısa bir tanıtım yapayım. Ben Tarkan Tantekin, yaklaşık 15 yıldan fazladır inşaat mühendisi olarak çalışıyorum. Dünyanın birçok ülkesinde çalıştım. Bu ülkelerden en göze batanları Rusya, Amerika ve Kanada. Biraz da Almanya. Daha önceki videoda belirttiğim gibi beni blogumda takip ederseniz blogumda her gün paylaşım yapıyorum. Bu sayede iletişimde kalmış oluruz. Ayrıca Instagram'da, Facebook'ta ve Twitter'da aktifim. Beni Instagram'da, Facebook'ta ve Twitter'da da lütfen takip edin hangi bölümü kullanıyorsanız. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Bu arada blogumda Rusya ile ilgili, Rusya'da çalışmak ve yaşamak ile ilgili birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Blogumu üstte bırakacağım. Yani genelde bildiğiniz gibi kanalım Amerika üzerine, Amerika'da mühendis olmak üzerine veya Avrupa'da çalışmak üzerine. Ama bugün bir video izledim. Bu izlediğim video dolayısıyla Rusya ile ilgili yorum yapan arkadaşın hem sözlerine yorum vermek, yanıt vermek hem de size Rusya'da yaşamak ve çalışmak nasıl bir şeydir onu anlatmak için bu videoyu oluşturmaya karar verdim. Yaklaşık 4 senesinde Rusya'da geçirmiş ve halen Rusya'da çalışan bir mühendis olarak Rusya'da çalışmak ve yaşamakla ilgili bilgi vermek istiyorum. Notlarımı aldım, notlarım önümde. İlk önce başlayalım. Rusya'ya nasıl geliyorsunuz? Rusya inşaat mühendislerinin elbette gözde ülkesi. Birçok Türk şirketi Rusya'da inşaat üzerine çalışmakta. Bu şirketler de ikiye ayrılıyor. Bu Türk şirketleri aracılığıyla genelde Rusya'ya geliyorsunuz. Bu şirketlerden bazıları büyük ünlü şirketler, Enka, Rönesans, Tekfen gibi. Ve bu şirketlerde çalıştığınız zamanla küçük şirketlerde çalıştığınız zaman arasında bir fark var. İlk önce bunlarla başlayalım. Büyük şirketlerde çalıştığınızda büyük şirketler sizin için uçak bileti, kalacak yer, havaalanı karşılama, vize işlemleri, yemekler gibi problemleri çözüyor. Nasıl çözüyor? İlk önce genelde şirketine bağlı olarak değişmekle birlikte genelde legal olarak işlerini yapıyorlar. Yani sizin Rusya vizesi almanızdan Rusya'ya gelmenize kadar her süreçle ilgileniyorlar. Sizi havaalanında karşılıyorlar. Havaalanında karşıladıktan sonra sizi bir kampa ya da kalacağınız yer her neyse oraya götürüyorlar. Size genelde Türkiye'den getirilmiş aşçılar tarafından yemekler hazırlıyorlar ve o yemekleri dağıtıyorlar. Kamp ortamında, eğer kampta kalıyorsanız kamp ortamında kendinize ait bir odanız, mühendisler için konuşuyorum, kendinize ait bir odanız, bazen buzdolabınız, televizyonunuz gibi şeyler olabiliyor. Kampla ilgili ve Kazakistan'daki kamp koşullarıyla ilgili yazımı şu köşede bulabilirsiniz. O yazıyı da okumanızı tavsiye ediyorum. Küçük şirketlerle geldiğinizde bu durumda bazı aksaklıklar yaşanabiliyor. Küçük şirketler kolay yolu seçme aşamasında daha ustalar. Çünkü kurumsal olarak dertleri olmadığı için onların bazen kendilerine ait bir kampı olmuyor, ya müşterinin kampını kullanıyorlar ya birkaç kişi bir evde kalmak durumunda kalıyorsunuz. Tamamen durum başka şekilde ilerliyor. Bazen sizi karşılıyorlar, bazen karşılamıyorlar. Kendiniz gitmek zorunda kalıyorsunuz. Vize işlemlerinde saçmalıklar oluyor. Turist vizesiyle getirme gibi şeyler gerçekleşiyor. Maaş ödemelerinde geç kalma gibi durumlar söz konusu oluyor. Yemekler Türk aşçı getirmek yerine Rusya'dan birisini koyma gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Küçük şirketlerle büyük şirketler arasında çalışma açısından fark var. Küçük şirketlerde daha fazla maaş kazanıyor gibi görünürken o maaşın uzun süreler içeride tutulması, yani ilk maaşınızı 10 ay, 11 ay sonra almanız gibi durumlar söz konusuysa bunu ilk önce değerlendirin. Bence bu topa hiç girmeyin. Çünkü eğer bir şirket size 5 içeride tutacağım, 10 ay içeride tutacağım gibi şeyler söylüyorsa maaşını, bilin ki o şirketin maaş vermeme ihtimali çok yüksektir. Bunu anlattıktan sonra kısaca maaşlara da biraz değinelim. Rusya'da maaşlar 2000 dolardan başlar, 30 bin dolara kadar çıkabilir. Türk şirketlerinde genelde mezun maaşları 2000 dolar civarında başlar. 2000 dolar, 3000 dolar, 4000 dolar gibi gider. Türk şirketlerinde maaş skalası daha küçüktür. 2000 ile 5000 dolar arasında genelde oynaklık gösterir. Bazı şirketler 7-8 bin dolar da veriyormuş deneyimlere ama bana böyle bu tarz bir duyum gelmedi. Rusya ile ilgili iki gruba ayıralım Rusya'yı gelin. Rusya'da yaşamakla ilgili. Bir St. Petersburg ve Moskova'da yaşamak, diğeri de küçük şehirlerde yaşamak. St. Petersburg ile Moskova tamamen farklı şehirler. Buraları turist olarak gelirsiniz, gezebilirsiniz. Bu şehirlerde bütün olanaklar vardır. Çok büyük bir metro ağı vardır. Uluslararası seyahat için uluslararası havaalanları vardır. Büyük marketler, güzel restoranlar gibi avantajlar vardır. Çok güzel şehirlerdir. Özellikle St. Petersburg birçok Avrupa şehrinden daha güzeldir bence. Moskova'da gayet ilgi çekici, güzel bir şehirdir. Yine birkaç tane daha büyük şehir var. O şehirlerde gayet güzeldir. Mesela Kazan gibi. Ama Rusya'da bazen bazı endüstriyel tesisler küçük şehirlerde inşa edilir. Bu küçük şehirlerde inşa edilen endüstriyel tesisler büyük şehirlere nazaranla daha farklıdır. Burada her istediğinizi bulamayabilirsiniz. Burada 2 tane market, 3 tane market, 2 tane restoran olabilir. Bir metro ağı olmayabilir, bir uluslararası havaalanı olmayabilir. Ve belki bu çalıştığınız ufak şehirde bir havaalanı bile olmayabilir. Yakınlardaki büyük şehirden buraya karayoluyla gelmek durumunda kalabilirsiniz. Ve Rusya dünyanın en büyük ülkesidir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Rusya dünyanın en büyük ülkesi olduğu için Rusya'da çalışmak demek, ya ben Moskova'da çalışıyorum demekle aynı şey olmayabilir. Yani Moskova'ya evinizden çıkıp İstanbul'da yaşıyorsanız 3,5 saatte ulaşabilirken Rusya'nın en Japonya'ya yakın ucunda, Çin'e yakın ucunda bir yerde çalışıyorsanız bu 3 saatlik yolun üstüne bir de havaalanında bekleme süresi ve 8-10 saatlik uçuşlar eklenebilir. Yani Rusya'da Moskova'ya geldiğiniz anda eğer küçük şehirde çalışıyorsanız yolculuğunuz bitmez. Ondan sonra bir 8 saat daha uçma durumunuz söz konusu olabilir. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani şöyle bir mantık yürütmeyin. Ha, Rusya eve yakın, sorun değil, 3 saat uçuşla tamamlarım gibi bir durum söz konusu değil. Bu durumlar ancak St. Petersburg, Moskova ve Kazan gibi büyük şehirlerde gerçekleşen durumlar. Diğer şehirlerde bu uçuş süreleri, bekleme süreleri saatleri bulabiliyor. Bundan bahsettikten sonra iklime de biraz değinelim. Rusya soğuk bir ülke. Tabii yazın hava sıcaklığı çok soğuk değil. Şimdi Rusya'da Sibirya diye bir söylem var ve Sibirya'nın sürekli soğuk olması bekleniyor ama durum böyle değil. Bu ülke yaz aylarında gayet sıcak havalarla karşılaşırken kışın da çok soğuk havalarla karşılaşıyor. Rusya'ya geliyorsanız, Rusya'da çalışacaksanız iklime ile ilgili araştırma yapmanız, iklime hazırlıklı olmanız gerekiyor. Eksi 40 derece, eksi 35 derece, eksi 30 derece gibi soğukluklarla karşılaşabilme imkanınız olduğu gibi artı 30, artı 35 derecelerle karşılaşabilme şansınız olabilir. Rusya'da yemek kültüründen de biraz bahsedelim. Rusya'da yemek kültürü Türkiye'den farklı bir yemek kültürüdür. Ama Rusya'nın özellikle Moskova ve St. Petersburg'da çalışıyorsanız çok dünyanın birçok ülkesine ait mutfağı oralarda bulabileceğiniz restoranlar vardır. Gayet güzel yemekler yapan restoranlarla karşılaşabilirsiniz. Yine özellikle Rus mutfağını denemek isterseniz Rus mutfağında da çok güzel yemekler bulabilirsiniz. Ama unutmayın, eğer yurt dışına çıkıyorsanız birazcık değişikliklere, yeniliklere açık bir insan olmanız gerekiyor. Her yemek sadece Türk yemeği değil ve benzemiyor diye belki daha farklı güzel bir tadı olabilir ama bundan uzak durmayı seçerseniz yemek konusunda zorlanabilirsiniz. Genelde Türk şirketleri Türkiye'den aşçı getirirler ve kamplarında Türk yemekleri sunmaya çalışırlar. Ama eğer durum böyle değilse ve Rus yemeklerini kullanıyorlarsa sizin için kamplardaki yemekler belki beklediğiniz kadar iyi olmayabilir. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Şimdi Rusya'da bir de dil konusu var. Bu ülkede şöyle bir Türkiye'den mezun olmuş, İngilizce bilen, Türkçe konuşabilen bir inşaat mühendisi olduğunuzu hayal ederek bu yorumu yapıyorum. Rusya'da konuşulan dil Rusça. İngilizce çok başarılı bir alternatif değil. Yani herkesin İngilizce konuşmasını, İngilizce konuşarak bütün işlemleri halledebileceğinizi beklemeyin. Kesinlikle Rusça bilmeniz gerekiyor, Rusça konuşmanız gerekiyor. Ama Rusça tahmin edebileceğiniz, yani evet çok değişik bir alfabesi var, farklı tarzda yazılıyor ama tahmin edebildiğiniz kadar zor bir dil değil. Birçok Türk buraya gelip 3-4 ay sonra bir miktar seviyede Rusça konuşabilir hale geliyor. Rusça'ya geldiğiniz zaman, hatta gelmeden önce Rusça çalışarak Rusçayı öğrenebilmeniz mümkün. Rusya'da <sighs> şimdi bu izlediğim, bahsettiğim videodaki arkadaş Rusya'da yabancı olmaya değinmiş ve işte bazı şikayetlerde bulunmuş. Rus milleti çok misafirperver değil gibi gereksiz bir cümle kurmuş. Bu da doğru değil. Arkadaşlar burası Türkiye değil, burası başka bir ülke, burası Rusya. Rusya'da da beklentileriniz Rusya'da yaşıyormuş gibi olmalı. Yani Türkiye'deki alışkanlıklarınızı burada devam ettirmeye kalkarsanız sorunlar yaşayabilirsiniz. Mesela arkadaş diyor ki biz Türkler olarak dışarıda 8-10 erkek gezmeyi severiz. Rusya'da böyle bir şey yaparsak bizi durduruyorlar. Elbette durdururlar. Zaten bir kere değişiksin, bir kere bu ülkenin varlığının içinde değilsin. Ayrıca 8-10 Türk erkeği olarak Rusya'da geçme durumunda polisler size durdurma yoluna gidebilir. Bu da gayet normal. Türkiye'de de düşünsenize 7-8 tane başka ülke vatandaşının bir araya gelip bir yere gittiğini, polisler onlar da ilgilenir. Bir kere değişik bir durum söz konusu. Ülkenin kurallarına uymanız ve halkın arasına karışmanız gerekiyor. Dediğim gibi Rusça bilmeniz çok büyük bir avantaj. Mesela bu arkadaş hiç arkadaşı olmadığından veya Rusların onu arasına kabul etmediğinden bahsetmiş. Çünkü eğer Rusça konuşamıyorsanız Ruslar da İngilizce konuşmak açısından çok istekli olmadıkları için belki siz dili konuşamadığınız için sizi aralarına hemen kabul etmeyebilirler. Ama birazcık Rusça konuşursanız Ruslar çok misafirperver ve dost canlısı bir millet haline dönüşebilirler. Gayet beklentilerinizi karşılayabilirsiniz. Ülkeye direkt ya bu ülke kötü tarzında yaklaşmak yerine aralarına karışmayı, aralarına karıştıktan sonra daha farklı durumlara karşı daha farklı tepkiler verebilmeyi öğrenirseniz Rusya'da yabancı olmak siz, o arkadaşın YouTube videosunda anlattığı kadar kötü olmayabilir. Rusya'da bir başka konu da Rus alfabesi. Arkadaşlar burada Kiril alfabesi denilen bir alfabe kullanılıyor ve gördüğünüz zaman şok olacaksınız. O alfabeyi ilk başta zor gelse de daha sonra öğrenebiliyorsunuz. Hala okuması yazması zor hale gelebiliyor Rusçayı öğrendikten sonra bile. Ve Kiril alfabesinin iki tarz yazımı var. Bir bilgisayar yazısı, yani normal bilgisayardan çıkmış matbaa harfleriyle yazılmış bir Kiril alfabesi. Bir de el yazısı. El yazısını okumak Rusçayı bilseniz bile halen çok zor olabiliyor. Hatta birçok, ben dahil birçok Rusça bilen insan el yazısını halen okuyamamaktalar. Gelen postaları imzalarken bile Kiril alfabesini kullanmak durumunda kalabiliyorsunuz. Ancak Rusya'da bir farklı problem daha var. Bürokrasi problemi. Burada her şey belgelere, kağıtlara, işte şuraya git bunu yapa dayanmakta. Türkiye'deki bürokrasiyi andıran belki biraz daha ağır işleyen bir bürokrasileri var. Burada vize, registrasyon gibi işlemler söz konusu. Yani mesela ülkeyi ziyaret ederken, ülkeyi ziyaret etmeden önce uçaktayken bir form doldurup o formu yanınıza alıp gittiğiniz yerde, ona immigration kartı deniyor. O gittiğiniz yerde, kalacağınız yerde sizin bir Rus vatandaşı tarafından registre edilmeniz, registre edilmezseniz problem yaşamanız gibi problemler konu olabiliyor, mümkün olabiliyor. Bu yüzden Rusya'da bürokrasiye önem vermeniz, doğru vizeyle, doğru registrasiyole, doğru kullanım amacına uygun vizeyle bu ülkeye gelmeniz gerekiyor. İşte turist vizesiyle gelirim, ben burada çalışıyorum, ne olacak gibi bir yaklaşıma girerseniz sorun yaşayabilirsiniz. Ayrıca ülkenin çeşitli kuralları var. Kurallara uymanız gerekiyor. Kurallara uymazsanız sanki kurtarabilirmişim gibi bir izlenim yaratan Türkleri izliyorum bu videoda. Bu kesinlikle doğru değil. Kurallara uymadığınız zaman deport olma şansınız çok yüksek. Sanırım Rusya ile ilgili kısaca bir Rusya'da çalışmakla ilgili bir bilgi vermiş oldum. Umarım bu bilgi işinize yarayacaktır. Bu konuyla ilgili sorunuz varsa bana videolarımda, yorumlarda veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca blogumu ve Instagram'ımı takip ederseniz, ayrıca beni bu kanala abone olur ve videolarımı paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.